Daha önce konuşmuştuk. Üç dosyayı alıp kopyalayıp ayrı ayrı göndermelisin. Webmasterlarla daha ayrıntılı konuşmalısın. Bak artık siteyi açmalıyız. Büyük gösteride dikkat çekici şeylerin hepsini kullanmalıyız. otuz saniyelik bir sahne üstü performansı konabilir mesela siteye. Mümkünse en ritmik bölümü. Dansçıların girişi olabilir mesela. Hayır, ortadakini diyorum.
Murattı, Hocaydı, Hapsi boyladı.
Beden perküsyoncuların giriş yaptığı bölüm.
Polisi tavladı.
Evet, ses ve bedenleriyle ritim tuttukları yer. Tamam Aslı, görüşürüz.
Mahalleli ona bayıldı. Rahatsız mı ettim? Hemen gidiyorum.
Dur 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 dur. Bir dakika bir dakika, bir yere gitme. Tam da yapmanı istediğim şeyi yapıyorsun. Vücudunun hareketlerini, sözcükleri müzik aracı olarak kullanıyorsun. Hem de ben söyledim diye değil. Öylesine sıradan bir günde ve manasız bir dolu sözcükle bir anda. Müzik senin hayatına gerçekten girdi.
Öyle mi?
Öyle.
Söylediklerim manasız değildi bir kere. Seni anlatıyordu.
Evet, sanki. Ama pek dikkat etmemişim.
İşine gelmediği içindir.
Ee, tekrar başla bakalım. Beğenecek miyim?
Mu, bir dakika.
Hı.
Murattı, Hocaydı, Polisi tavladı. Dediğim gibi miymiş?
Öyleymiş. Bravo.
Daha hazır değil misiniz? Sizi bekliyorduk.